Büyük Oyuncular ekranlarından tüm herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir nasıl yapılır videosunda beraberiz. Kaydediyorum, hemen bakayım. Tamam, kaydediyor. Arkadaşlar bu videoda sizlere ee, Adobe Photoshop C S beş nasıl indirilir onu göstereceğim. Belki bir videomda C S altıyı da gösteririm. Ama şimdi C S beşi idare ediyorum. Ee, bu kanalımızın ikinci videosu olacak. Hemen şöyle benim size vereceğim linkten RAR'ı indireceksiniz arkadaşlar. Sonra masa üstüne veya bir dosyaya atacaksınız. Ben size dosya yapmanızı tavsiye ederim. Ben dosyaya attım. Şurada hatta şuna bakmayın. Ben bunu kendim buraya kısa yol olarak attım. Nerede o, hemen bir bakacağım. Bu dosyayı bulabilirsem. Photoshop. Şu arkadaşlar ilk başta sizde olmayacak. Şunu indireceksiniz, şuraları. Sonra sağ tıklayıp arkadaşlar buraya çıkart diyeceksiniz ve dosyalarınızı buraya atacak. Sonra buradan biraz aşağı ineceksiniz, aşağı ineceksiniz ve burada Photoshop var gördüğünüz gibi. Buna benim şuraya kaydettiğim gibi veya buraya kaydettiğim gibi yapmak istiyorsanız şu C S beş buna sağ, şuna, buna şöyle sağ tıklayıp gönder, masaüstü kısa yol oluştur diyeceksiniz. Sonra oradan da isterseniz masa üstünde kalsın, isterseniz benim gibi şöyle dosyanıza atın. Devam ediyoruz arkadaşlar. Orada baskını yedim. Ee, şimdi o da bu biraz kısaydı. Video kısa olmasın diye hemen şöyle göstereceğim arkadaşlar. Başlıyorum. Evet, göstereceğim. Buradan inşallah şeydir. O zaman iki dakika benim bir videoyu bu, e, duraklatmam lazım. Linki bir bulup hemen devam edeceğim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Linki buldum. Bu linki gireceksiniz. Ee, şu, şunu ben size atacağım. Linki atacağım. Arkadaşlar eğer Mediafire, yani dur. Şu Mediafire'ın sitesinde bu ne var? Bu ne oğlum? Ee, Media Şuş. Ulan niye bu çıkıyor? Ha. Mediafire nokta com'da hesabınız varsa ve bu linke girdiğinizde hesabınız açıksa arkadaşlar hesabınızı o an kapatmanız lazım. Yoksa yoksa download'ın işareti çıkmaz. Buradan sonra download'a tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şu reklamı hemen kapayalım.
Hızlı bir internetle on iki ay on dakikada falan iner. Şu an yirmi üç dakika falan görünüyor ama ben ilk indirdiğimde on dakikaya falan e, indirdi. Sonra işte dediğim gibi diğer dediklerimden dosyaya sağ tık, buraya çıkart, Adobe Photoshop C S beş ve Photoshop'u tıklayıp açabilirsiniz. Açıldığını kanıtlayayım hatta arkadaşlar. Şöyle tıklayalım. Gördüğünüz gibi White Rabbit. Ha bu arada sizde olur mu bilmem ama ilk başlarda şu, şu sorunu yaşayabilirsiniz. Ee, şuradan hemen gireyim. Tıkladığınızda buna çift tıkladığınızda açılmaz. Sonra buna ilk baş olarak yönetici olarak çalıştır deyin arkadaşlar. Evet tıklayın. Şu an sizde görünmüyor ama bir şey çıkıyor. Orada evet'e tıklayın. Ee, sonrasında sonrasında artık direkt çift tıklayınca oluyor. Ve e, olmazsa da şöyle yapın. Sağ tık, özellikler, sonra burada e, uyumluluk, bu programı yönetici olarak çalıştır deyip yapabilirsiniz arkadaşlar.
Biliyorsun o terlikleri o terlikleri
Bu videoda bu kadar arkadaşlar. Bu videoda siz, ha, bu arada göstereyim. Hatta örnek olarak bizim kanal fotosunu yapacağım şeyi size göstereyim.
Şık taşıma taşır.
Kanal fotosunu yapacağım. Arka plan şu mesela. Arka plan bu. Sonra kullanacağım karakterlerden biri Assassin's Creed. Assassin's Creed güzel bir karakter.
Şifresini
Ee, herkesin de bildiği bir karakter. Tabi birkaç sorun yaşıyorum. O sorunlarda bana e, yardım edebilirsiniz. Lütfen yardım edin. Çünkü mesela şu beyazlıkları benim silmem veya kesmem lazım. Yapamıyorum. Ben hatta şuradan şöyle çift tıklayayım. Yok, Layer Properties.
Demek ki
Buradan Layer bir. Hı. Tamam. Bu arkadaşlar böyle aslında background şey oluyor. Background kestir background kestiriliyor.
Kestir.
Background'da e, nasıl desem, bakın şu an siliyorum mesela.
Hı, tamam. Oldu. Bunun gibi birkaç karakterle e, bir de ortada büyük oyuncular yazan bir e, grafik yapmayı düşünüyorum. Ya da bir tane grafik kanalı bulabilirsem e, grafiklerini ücretsiz yapıyorsa ona yaptırabilirim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı, yorum, like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere ve hoşça kalın.